Merhaba arkadaşlar, tekrar videoma hoş geldiniz. Yanlışlık oldu, pardon. Normalde oyun seçecektim. Ama ben neyse, boş uzatmayalım, bir oyun seçelim. Ben şeyi seçeceğim. Şu Gartic mu seçsem, Roblox'u mu yoksa Minecraft ikiyi mi? Minecraft ikiyi ben, çünkü ben bunu oynadım biraz ve yeni şeyler tasarladım, size göstereyim. Böyle. Burası arı kovanı bir yeri. Bak sesler geliyor arının. Böyle. Burası da benim evim, gezdirin. Dışı hep kıpkırmızı. Evimi gezdiriyorum. Evimin içinde böyle kırmızı Türk bayrağının halısı karşılıyor. Burada büyülü kitap yeri var. Şöyle. Burada bize de misafir geldi arkadaşlar. Onların sesi gelebilir. Özür diliyorum bunun için. Burası da balkon, şurası da teras katı böyle. Türk bayrağı. <laughs> Bir de polis merkezi de yaptım. Şuraya sinema yapacaktım ama nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Onun için yapmadım. Dışı böyle, aynı şekilde böyle. Böyle. İçini gezdirin. Burada da Türkiye Cumhuriyeti Polis yazıyor. Ben çünkü Türk'üm. Bunu başka kişiler de, yani Türkiye'de yaşamayan, başka ülkede yaşayan kişiler izlerse boşuna izlemesin. Çünkü siz Türk, Türkçeyi bilmezsiniz başka ülkedekiler. Burası suçluların kim olduğu belirlemek için çalışma yeri. Burası insanların gelip de oturma yeri. Bir dakika, alt kattan devam edeyim. Pardon arkadaşlar, annem çağırıyor.
Hani şey yapmayalım dedim.
Anne.
Oradaki e, telefonu ver.
Ne? Video çekiyorum. YouTube'cu oldum. Şu an YouTube'dayım.
Ne YouTube'u ne videosu ne diyorsun sen Bekir?
Video çekiyorum ya.
O telefonumun bir verilerini bir ele geçirirlerse seni gebertirim ama.
Yok.
Ne ver bir.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum maalesef. Bay bay.
Eren.
Heh, kaldığımız yerden devam eder, edebiliriz. Şöyle alt kattan devam edin. Ay kırdım yanlışlıkla. Ee, şundan. Burası hapishane. Burada tek kişilik. Burası dört yataklı büyük oda. Burası da suçlularının ve gelen insanların tuvalet yeri. Ondan sonra böyle içine tuvalet koydum. Ay. Burası da alt kattaki gibi aynı. Böyle burada bir şey yok. <sighs> Yani böyle video. Ay. Siz bir gidin. Ben oyundan çıkacağım. Başka. Gelin la. Arkadaşlar gelin de yarın manyaklık yapalım. Aklıma manyaklık geldi. YouTube YouTube'cuyu izleyelim. Ben YouTube'cuyum ya. YouTube'cuları izleyeceğim. Şöyle YouTube'dan YouTube'cuları izleyelim yaplar. Hmm. Hmm. Ben şey ne? Ben şarkı dinleyeceğim. Sizin için ha yok o biraz neyse. Boş verin onu kafanıza takmayın. Hmm, hmm, ben Robocop Poli'yi seçtim. Ebesinin nikahı. Şunun ne kadarlı? Resmen televizyondaki çizgi film. He, pa gülüm.
Öf. Ay yanlış şeyi seçtim. Pardon, bir de sesi de yok. Sesi son ses. Bence YouTube izli izlemeyelim. Ee, Gartic oh, izlesek mi acaba ya? Yani oynasak mı? Sizin için kırmayayım, oynayalım. Oyunu da bahsedelim. Bu oyun çizim oyunu. Şöyle sesi aç. Kız. Kız kız. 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 Kır. Kız. Kız. Kır. Kız. Kır. Ha yok kız. Anne bela. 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 Anne o zaman. Anne bela. Anne bela. Anne bela. Anne bela. Kadınlar. Kadınlar. Ya ipucu vermiyorsun ya. Tamam. Merve Bela. Merve Be... Ha yok. Ya neydi ya? Eyyo ebesinin nikahı. Ben bu oyunu sevmedim. Kapat sesini. Çık. Hmm. Başka? Ya ben oyun yükleyeceğim ya. Ee, ne yüklesem? Ne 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 Hmm. Öf. Yardım edin arkadaşlar, ben bulamıyorum ya, ne yüklesem. Ee, düşün düşün düşün. Öf. Tren oyunu değil. Ha yok. Otobüs oyunu diyeceğim. Son çare bu. Otobüs oyunları.
Ben bu oyunu çok seviyordum. Eskiden sizin için yükleyeceğim. <laughs> Aferin, oyun sildirt. Ben bunları daha yeni yükledim dün. Hem de hemence sildirdim. Şu Super Mario'yu da sevmiyorum. Gartic'yi da sevmiyorum. Asla şu mobizen'i silmem. Silersem YouTube'culuğu bırakmış olurum. Hmm. Gartico. Lan silsene. Baş belası telefon niye ses silmiyor? Çık. Hadi sizi de kırmayın. Bir tane savaş videosu çekeyim. Ama video uzun olacak. Ben bunu kaydettim. Gene bağlanırız sizinle. Bay bay. Ne?
Video kapatacaksın.
Hı.